Oyuncu Gezgini kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Muhammed Hulusi ile BRAWL STARS oynayacağız. Hadi Muhammed Hulusi, hazırı verelim.
Çift hesaplaşma oynayacağız.
Evet. Sadece çift hesaplaşma oynayacağız. Şimdi sen ikili kutuyu mu kıracaksın yoksa ben mi kırayım?
İkili kutuyu kırayım.
Tamam, ben de o zaman şu kutuyu kırayım.
Ben daha hızlı kırarım.
Tamam.
2 dakikada kırdım.
Çünkü sen El Primo'sun.
El Primo is here. Bu arada Pam nişan almadan ateş ediyor.
Evet.
Yani ver Allah'ım ver, savurup duruyor.
Çünkü ben güçlü ve güzel.
Evet. El Primo da güzel.
Evet. El Primo da Edgar gibi yakın vuruyorlar.
Evet. Ama Edgar bence daha iyi.
Aynen.
Hem o destansı karakter. O ne? O ikisini birden öldürdüm.
Oo, çok iyi. Ben de sandım ki öldün sandım. Ben şu düşmanı öldürmekte durdum da şu yani tutuyor.
Evet ama
O yüzden sana bakamadım.
ben tek Albayrak var sandım. Takım arkadaşı da varmış meğerse. Şimdi bak, şimdi bak. El Primo! Is here.
Ben de neden internet donuyor?
Allah! Allahu Ekber. Ne oluyor? Ne oluyor? Allah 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 Allah. Öldüm ben.
Şu anlık bizim yükümüz çok. Bence biz birinci oluruz da internet donuyor.
Tutu'yu öldürebilir misin?
Tabii ki de onun yükü yok ki. Aa, ama şuradaki tutular aynıymış.
Yük yok.
Onların yükü var.
Yük yok diye küçümseme. Yani şimdi nerede? Nerede?
Aa, öldüm.
Ha, şimdi senin kafana geçiyor.
Neyse, ikinci olduk, güzel.
Ya. Neyse bir şey olmaz. İkinci 7 kupa.
Oo, 100 tane yıldız puanı verdi.
Bana bir tane daha kupa gelirse ben El Primo'yu 8 rütbe yapıyorum. Bir tane kupa.
Tamam.
Şöyle. Tamam. İkili kutuyu yine ben kırayım.
Tamam.
Tak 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 tak.
Ay.
Hop tamam. El Primo. Şöyle. Birazcık daha kıralım. Onu kıralım. Kırdım mı tamamdır. 4 oldu. Ana Dynamite. Okçuların hepsi.
No the mic.
Dynamite. Hepsini sen aldın ama. Ama bize de bırakmadın ki. Oh Allah razı olsun öldürdüğünüzde.
Muhammed, Muhammed. Hulusi.
Hayır. Hayır. O ne?
Max.
Max Energy. 11 tane yüküm var. Beni korursun çünkü. Benim sıfır yüküm var.
Burada şey var. Max var.
Max'in de arkadaşı doğdu.
Şimdi bu suyu ne suyu? Burada bir tane su gibi bir şey var.
Aa bu ben de varmış.
Şimdi kafana geçireceğim.
Ya internet donuyor ama.
Bir şey olmaz.
Uyarısı da geliyor, donuyor da.
Ana ulti attı. Sen kime ulti attın? Kime? Akıllı bıdık sanıyor kendini ya.
Muhammed Hulusi tekrardan şuraya bir şey attım.
Tamam, Allah razı olsun. Şöyle oh oh oh. Birazcık canım çok.
Wait.
Ya buraya gelerek yanlış yaptın.
Gel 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 şunu da öldürelim de. Heh tamam.
Sen öldür, ben izliyorum.
Sen de yani şey öldür Muhammed Hulusi.
Öldürüyorum kardeşim, ben burada 2 saattir El Primo yapıyorum ya insanlara. Ya ayıptır sorması da bunlar. Ya hayırdır sizden kardeşim? Hayırdır sizden? Hayırdır?
Şu internet donmasa da hemencik bir halledebilecektik.
Ana ben de birinci olduk sandım ha, bitti sandım. Nasıl bitmedi ya?
Benim yüküm daha çok.
Benim yüküm de çok yani, az mı yük?
Evet. Senin de çok. Takım arkadaşı şu çimenlere saklandı herhalde.
Mortis var. Yok bu çimenler.
Ya internet.
Bu çimenler. Evet orada.
İnternet donuyor ya.
Aa, ne oldu Mortis? Ne oldu Mortis? Ve birinci olduk.
Birinci olduk evet. Ay. Gülücük suratını atamadım.
El Primo 8 rütbe. İyi kupa kasarız ha biz böyle.
Aynen.
Sen Pamle'yi oynuyorsun, ben de El Primo'yla. El Primo gidiyor. Şöyle şunu kurayım da.
Tak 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 tak.
Bu küçükler ne ya?
Ne? Boş ver onları.
Selamünaleyküm Jesse. Bize de bırak. Onlar bizim, anladın mı? Senin değil.
Aa kaç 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 kaç.
Dur şöyle şöyle.
Şuraya da can attım.
Gel bakayım sen buraya. Anne gelme gelme, tam tam vazgeçtim. Dur.
Şimdi.
Şimdi gel lan. Hayırdır? Yok yok gelme.
Aa Daryl geldi.
Hayırdır siz kime artistlik yapıyorsunuz 2 saattir ya? Anne em sen git git.
Emz de var.
Ablam abla.
Aa Edgar git.
Abla abi siz gidin gidin. Hani Emz abla.
Ya şu Emze çok gıcık oldum.
Ya bu nedir ya? Bu nedir ya? Şimdi birinci kurban benim. Ay, anne.
Ah.
Onu şimdi kafan.
Üçüncü olduk.
Üçüncü bakalım kaç kupa? 3 kupa. İdare eder diyelim, ne diyelim.
19 kupa kazandık.
Evet aynen.
1800 tane yıldız puanım var.
Her hazır var. Hazır var.
Tamam.
Şöyle. Tamam. Ortada ikili kutular falan var. Dur şurada. Ahmet sen
Tamam.
şöyle.
Tamamdır. Ben şimdi gideyim bu kutuyu kırayım. Bu kutuyu kimse alamaz. Alırsa döverim.
Aha da Colette var orada.
Aa Colette. Şimdi nane yemedik mi?
Lou da var.
Lu aha. Şimdi kaç kaç.
Yeni karakterler var.
Lu kromatik değil mi?
Herhalde.
Evet evet. Herhalde Colette kromatik. Evet. İki tane kromatik bizi parçalar oğlum, parçalar. Ben burada saklanıyorum. En iyisi uyumak.
Gel gel hadi.
Dur. Ben şurada saklanayım, sen savaş.
Ya oldu canım.
Olur olur, çok da güzel olur. Abi yürüyün gidin.
Ya ne yapacaksın? Zehirli bulutlar da geliyor şimdi. Ne yapacaksın orada?
Yok birazdan ortaya çıkıp onları döveceğim. Yok yok, onlar beni dövecek. Orası belli oldu. Burada şarkı söyleyerek gidiyorum. La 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 la. Gel ağzını yüzünü kıracağım senin ha.
Bu savaş oyunu bir kere. Öyle durmana lale lale falan değil bu yani. Uyumak da falan değil oyun bu.
Anne.
Üçüncü olacağız yine. Evet, üçüncü olduk.
Ya sürekli üçüncü olunmaz ki ya. Ben 3 kupadan bıktım.
Yapacak bir şey yok.
3 kupa, 3 kupa, 3 kupa, 3 kupa. Herhalde 6 kupa falan gelmesi lazım.
Ne yani?
Neyse neyse. Dur Ahmet, sen şu ikili kutuları kır. Ben ilerideki ikili kutuları kıracağım.
Tamam. Tamam.
Bak buraya geleni döveceğim. Buraya geleni döveceğim. Ona göre hazır tutun kendinizi. Kimse buraya gelmesin, döverim ha. Hayırdır lan sizden? Anneciğim Ahmet en iyisi. Yok yok, en iyisi uyumak değil, en iyisi savaşmak da. Yok yok tamam, bu maçı kazanamayız, imkansız.
Aa! Evet ya, kazanamadık bu maçı. Ben başka karakter olacağım.
Bir kupa eksi yedim, ne var ki bir kupada ha.
Ben de. Ben de bir kupa eksi yedim.
Ben bir savaşlara bakayım bakayım bakayım.
Bu arada bana Stu'nun gelmesine çok az kaldı. Bu büyük kutuyu aldığım zaman Stu'nun yüzü gözükecek tam şurada.
Nita! Bu arada ben Panda Nita'yı aldım. Panda Nita. Panda.
Tamam.
Hadi hazır ver.
Tamam, vereceğim.
Panda. Panda. Panda gücü. Panda gücü.
Ben de bari Frank olayım.
Frank'e bak. Dev gibi.
Frank'in genelde 20 rütbesi var.
Frank maşallah yani, maşallah. O baltayı nereden bulduysa. Ben o kadar büyük balta bulamıyorum.
Ah. Şu internetten dolayı çok sinirleniyorum ha.
Oh, buraya kimse gelmedi Allah'tan. Oh oh oh, bereketli geçiyor bura. Lan oğlum bak, ben Panda Nita'yım. Senin gibi Nita'ya benzeme. Ben pandayım. Ben pandayım. Seninle kozlarımız ayrı. Sen Nita'sın, ben Panda Nita. Panda panda panda. Panda panda panda.
İnternet dondu.
Panda gücü.
Şu internet donmasın ya. Bak öleceğim.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Şu 8 bitle Pem'i çok sinirlendim.
Ben kaçacağım. Sen savaş.
Şunların ikisine de ulti atsam. Ah, 8 bite değdi ulti. Koş koş, öleceğim. Öldüm ben. Sakın çimenlerden bir yere gitme.
Çimenlerde dolaşan bir panda varmış. Geziyor, geziyor.
Masal mı anlatıyorsun ya?
Yo, yürüyüşümü anlatıyorum. Geziyor, geziyor. Kurt yağarmış, kurt gelmiş, kurt çatmış.
Ay. Aa, ben ne sandım ki?
Pandanın ağzını, yüzünü kırmış.
Pem sandım hala ben.
Anne, baba, dede, kayınço, beni geb. Yok yok, ben sizin elinizden ölmeyeceğim. Ben gazdan öleceğim.
Neyse tamam, 3. olduk.
Hep üçüncü olur. Bizim nasibimiz de üçüncü olmak.
Aa, bu sefer de 3 kupa gelmemiş. Bu <laughs> sefer de 0 kupa gelmiş ya.
Bana iki kupa. Hadi hazır ver, hazır ver.
Tamam.
Tekrar yine bas yani. Şimdi onlara panda gücünü göstereceğim. Panda. Panda gücü. Panda gücü.
Bu maçtan sonra videoyu bitirelim.
Tamam. Panda. Panda. Panda gücü. Panda. Çak çak çak. Panda. Çak çak çak. Panda. Panda gücü. Pandaları. Bir panda gezmiş ormanda.
Dun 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 dun.
Ya niye sen bu enerjiyi almamışsın? Almadım bak o enerjiyi.
Hangi enerji?
Boş ver, boş ver. Boş ver, boş ver.
Dun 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 dun.
Ne diyorsun ya?
Dun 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 dun.
Hadi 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 öl.
Boş ver.
Ne?
Dun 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 dun. Kuzenlerimiz boş ver diye bir şarkı çekmişler.
Tamam tamam.
Onu söyledik.
Tamam işte. Ne söylüyoruz? Biz şarkıcı mıyız?
Bu sefer de dördüncü olduk.
Biz şarkıcı mıyız?
Yo ana 5 eksi yedim. Neyse arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın.
Like atıp abone olmayı, bildirimleri aç.
Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Panda!